Tekrardan selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz olsun cümleten. Ben bahçemdeki bu kabakları topladım geldim şöyle arabamla getirdim. Aslında bahçede temizleyecektim de bahçede temizlemedim. Şöyle kapımın önünde temizleyeyim dedim. Bunları da zaten bahçeye atacağım, kuruyacak. Ondan sonra fırına yakacağım. Biz bunları şişini, kabuğunu fırına yakarız. Çıtır çıtır pek iyi yanar. Şöyle altıma bir çilte serdim. Biz ona çilte dedik. Siniyi, bıçağımı, keserimi, eldivenlerimi aldım. Şöyle ablamgilin de motoru var burada. Akşam bizdelerdi ablamgil. Çok yağmur yağınca Songül bacımgil de buradaydı. Songül bacımgilin arabasıyla gittiler. Motor da burada kaldı. Yasemin ablamgilin motoru o. Şöyle besmelemi çekeyim. Kabaklarımın içini açayım. Çekirdeklerini çıkarayım. Bugün de bu işi yapayım. Azar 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 bitirdik Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah ağız tadına yemeği içmeyi nasip etsin. Gazze'deki, Filistin'deki Müslümanlar, Müslüman din kardeşlerimize Rabbim yardımcısı olsun inşallah. Rabbim yardım et Allah'ım, ciğerlerimiz yanıyor ya Rabbim, onlara da dayanamıyor Allah'ım. Allah'ım sessiz kalıyor her şey ya Rabbim. Allah'ım yardım et onlara ya Rabbim. Ya Rabbim ciğerlerimiz yanıyor. O kadar üzülüyor ki televizyona bakamıyorum artık, telefonu elime alamıyorum. O derece yani çok acıyorum ben, bir ayrı acıyorum. Herkes aynıdır. Hepimizin ciğeri yanıyor. Elimizden dua etmekten başka hiçbir şey gelmiyor. Diyeceksiniz Rabi şöyle acıyorsun da niye video çekiyorsun diye. Ne yapayım anam, ne yapayım? Çekiliyor işte. Ne diyeyim? Dua etmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Devamlı dua ediyor. Devamlı. Üzgünlük. Üzgünlükten farksız farklı bir şey yani. Üzgünlükten farklı bir şey bu. Rabbim yardımcılar olsun. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeri göğü tutan dua, dualarınızı eksik etmeyin bacılarım. Filistin'deki, Gazze'deki Müslüman din kardeşlerimize Rabbim yardımcısı olsun inşallah. Ölenlerimizin mekanı cennet olsun, şehitlerimizin. Şöyle bahçeden kabaklarımı getirdim. Ektiydim yazın biliyorsun, çiçeğini dolduran diye biz bunun çiçeğini doldururuz. Dolmasını yaparız yani. Bunları da bahçede temizleyeceğim mi? Bahçede de temizlemedim. Orası yaş. Akşam çok güzel yağmur yağdı maşallah maşallah.
Ben de buraya getirdim. İki el arabası oldu. Buraya getirdim. Şöyle sinim, bıçağım, eldivenim, keserim. Bir tane büyük bir taş getireyim şuraya. Taşın üstüne vurayım ya da keserinden ayırayım. Temizleyeyim sinin üstünü. Kurusun. Çocuklar çitler belki çekirdeğini. Şöyle gördünüz bacılarım. Şöyle kabakların içini keserinden açtım. Şu keserimle çekirdeklerini alacağım şöyle. Eldiveni de daha yeni çıkardım. Bunların çekirdeği çitlenir. <laughs> Çiçeği de dolma yapılır. Biliyor abi o kadarını diyorsunuzdur. Öyle laf olsun diye söyledim zaten. Eskiden biz şeye giderdik, tarlalara giderdik. Kabak atmaya. Makinelere atılırdı. Ne güzeldi ya o günler. Bu kabağın çekirdeğini de kadın tırnağı derler. Uzun uzun. Çekirdeklerini almaya devam ediyorum şöyle. Şunlar da kuruyunca gider zaten içinden. Hasta. <laughs> Çubuk çubuk. Ben bunu var ya kokusunu hiç sevmiyorum. Bir kötü kokuyor. Bunlar da el arabasının içine atıyorum. Yanımda el araba var. İşler bitti bitiyor derken kıyıdan köşeden iş çıkıyor. Bu hesapta hiç yoktu.
Aslında bunu ben biraz bir hafta falan bekletseydim toplayıp da çekirdeği şöyle ortaya toplanıyor kendiliğinden. Açtın mı ortadan alıveriyorsun. Şimdi ben bunu hiç bekletmediğim için zor oluyor. Kıyıdan köşeden topluyorum. Nasıl abi diye sorarsanız bunu erken topladığınız zaman çekirdek şuraya birikiyor. Kendini şu bırakıyor. Çekirdek de ortaya birikiyor. Dura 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 içini yiyor yani. Hani karpuz olur, kavun olur da içini yer ya, biz öyledir ki içini yiyor direkt. Herkes öyledir herhalde. Ben bunu topladım, hemen buraya getirdim. 2-3 gün anca durdu herhalde. Biraz daha çok durması lazımdı. Bugün Perşembe, ben bu videoyu yarın atacağım. Cuma'ya atacağım. İnşallah şimdiden cumanız da mübarek olsun. Hayırlı cumalarınız olsun söyleyeyim. Bu video cuma videosu ama perşembe günü çekiyorum. Çünkü bugün biraz önce video attım. Saat 11'de düştü videomuz. Eldiven giymesem parmaklarım uçları çok ağrıyor. Nasıl dolu dolu var, tok tok şeyler, çekirdekler. Hep dolu dolu. Bu dalda bittiğini düşün hele, koca koca. Kafamızı yarardı. Hani bir tane bilmece var ya. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Öyle oluyor değil mi? Acıcık şeyden nada çekirdek çıkıyor. Şunu merak ediyorum. Bu koca kafa var ya. Onu bir kırayım hele. Şöyle. Atayım el arabasına. Bunları da kırdım. Şöyle yandan mı kırsam? Şuradan mı kırsam?
Yan kır.
Artık şöyle kırayım. Taş da getirdim. Taşın üstüne vurayım kırayım diye de. Tek bir tane bu büyümüş kocaman. Bakın. Tok tok çekirdekleriyle.
He, az da olsa her işin bir zorluğu oluyor ne? Böyle az ama. Bacılarım sadece şu elimdeki kaldı. Yani bitirdim. Dışarıya oturduydum. Önüme sofra mufra hiçbir şey sermedim. Şöyle burada temizledim. Bunu da yukarıda ev sahibimin balkonu var. Oraya bir televizyon dikmesi sererim. Ne? Ne? <laughs> Mama diyor. Mamaları geldi yine ablacığım, Allah razı olsun kedilerimizin mamaları için. Her ay belirli bir günde mamamız geliyor. Aç koymayan kediler Allah bin kere razı olsun. Sokak kedilerine geliyor bu mamalar. Bir sürü kedi var. Sabah erkenden duvar vardı karşıda. Önceden hayata veriyordum. Hayatın her yanı kıldan geçilmiyordu. O kadar çok kıl oluyordu ki tüy, kıl. Şimdi karşıda duvar var. Duvarın üstüne azar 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 döküyorum. Sularını da koyuyorum. Sabah kediler hep oraya toplanıyor. Orada yiyorlar. Orası hiç aklıma gelmedi. Bir senedir ben hayatın her yanına mama veriyordum. Azar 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 azar. Şimdi orada daha iyi oldu. Orada veriyorum. Kabağımız bitti. Şunlar kaldı. Bunlar bal kabağıymış. Ben bilemedim. İçlerini açtım hep. Çekirdeklerini de aldım. Bakın hele. İnsanın kafası hiç mi olmaz? Hiç kafam yerinde değil. Bal kabağını da kesmişsin. Çekirdeklerini de aldım. Bunları incik ne edeceğim? Evden bir tepsi getirdim. İçini ayıklayayım, temizleyeyim de fırına süreyim, pişiversin. Değil mi bacılarım? İsraf olmasın. İsraf etmek haram. Müsrif, israf. Maşallah hanım. Küçücük bahçeden çıkan çekirdeğe bakın hele. Ben de sizden önce gözleyeceğim. <laughs> Estağfurullah tabii, yanlış anlamayın. Kötü anlamda demiyorum yani. Çok oldu ya, o yüzden diyorum. Hani bazen dir ki ya maşallah maşallah deyin değil. Nazar hak tabii ki, yanlış anlamayın. Çekirdeğine göz değinilmez canım. Hah, bakın bir çekirdeğimize. Ey ey derya kuzusu gelin. Bakın hele. Kuzu kuzu kuzu. <laughs> Kuzu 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 diye satalım bunu.
Ben bunu kurutayım iyice nazım. Şunları da içinden alayım bana. El arabamıza da. Daha 4 tane çekirdek kalmış. Çiğ kabak çekirdeği çok faydalıymış. Evet bacılarım, bunu da dildim şöyle iyice nazım. İsraf etmemek için. Alın size bal kabağı. Bakın hele nasıl iyi oldu. Şöyle. Şu tepsiye de koyayım. Bir şu kaldı. Şunlar da şey pek taze de onu yapmayacağım. Şunu da yapayım. Allah mağazadına yemeği nasip etsin. Dediğim gibi bal kabağı olduğunu bilemedim. Ya da kafam dalgın, o yüzden çiğitmedim. Dikkat etmedim. Bu yıkanacak bacılarım. Tertemiz yıkanmayınca olmaz. Ben bunu yıkarım. Üzerine de şekerini koyarım. Hiç bekletip ne etmem. Direkt fırına sürüyorum. Ağzına da bir yağlı kağıt kapatıyorum. Direkt fırına sürüyorum. 50 dakika, 55 dakika, 1 saat içinde lokum gibi oluyor aynı. Ben tencerede pişirilen kabağını sevmem. Kokar ya, hiç sevmem. Şöyle. İşte bacılarım nasıl iyi oldu. Heh. O zaman ben kalkayım şu kabağımı neyim sereyim. Bir an önce işim bitsin. Heh. Hadi dişlerimi sıkıyorum. Heh. Ha ha diye diye iş gördüm. Tamam. Yeşillerini de hep aldım. Bayağı da aldık. Hı. Kalkayım da dama çıkayım bir. Bu kabağın çekirdeğini de sereyim. Bitti. Tamam, bu kalmış. Bitti <laughs> diyorum. Hiçbir şekilde israf yok. İsraf haram.
Kalkayım bir de dama çıkayım. Evet bacılarım, şöyle acıcık biberimiz vardı. Benim de değil bu, kimin biliyor musunuz? Burada Hacı nenem var, şey var, Zülüye nenemiz var, komşumuz. Ben biberi kızartamıyorum dedi. Ne diyeyim yavrum dedi. Kadın şeye gidecek, Fransa'ya gidecek. Bir poşet getirmiş. Ben de hemen şeyin altına, örtünün altına koydum, kızarttım. Iz ama israf olmasın, ne diyeyim diyor. Ben bunu ona çektireceğim. Acıcık <laughs> bir avuç olur ama israf olmasın dedi. Ben de böyle yaptım. Behlül, şu şeyi al hele, teliz dikmesini. Şimdi çekirdeğe serecek. Şunlar da bizim bal kabaklarımız. Bunları da buraya çıkarttık. 3, 6 tane işte hepsi ya. Şu küçükleri saymazsak. Teliz dikmesini buraya seriyor Behlül. Çekirdeği de dökelim. Bu kadar da çekirdeğimiz oldu. Ha, sen çek de. Ben dökeyim.
Ha, ben çekeyim, tamam.
Videodayız. Hoppala.
Şöyle koyayım.
Şöyle sereyim. O bal kabağını da doğradım. Nasıl kayıyor bana?
Bunu beton üstüne hava sıcak olacak. Serivereceksin. Akşama geri topla.
Ben sevmiyorum betonun üstünde.
Bir şey olmaz ki.
Tozlanıyor iyice.
Tamam da bir şey olmaz.
Sanki şeye
Serenlere böyle seriyor biliyor musun şimdi?
Onlar çok ama ton ton kaldırıyorlar. Onlara hangi birine tel şey yapacaklar? Ama brandalara seriyorlar, büyük brandalara.
Brandayla toplamak için işte yağmur yağdığında.
Yağmur yaş yağayım yaymayayım korkudan hemen ondan topluyorlar. Vay yalan dünya vay. Vay yalan dünya vay. Hı. Ha, içinde kaldı ha. Aman. Etrafına da taşlar duruyor ki şurada. İki taş koyun.
Yağmur yağdı kız sabaha kadar. Bir şey olmaz.
<coughs> Yaş zaten bak.
Tam şu kenarına koyun da.
Pencere kapı açık dursun, ceyran yapsın, hemen kurusun.
Şu mermer de getir. Mermer kırığı var ya. Yok mu başka?
Buraya koyacağım, bu buranın.
He, tamam.
Kapı çarparsa cam kırılır.
Hı.
Ya. Burada da suyum var. Öyle elimin şişesini bir alsın. Aşağıda bir daha yıkarım. Çeşme akmıyor herhalde. Ne? Vana kapalı.
Vanası kapalı şurada.
Evet bacılarım, bizim günümüz böyle geçiyor işte. Azar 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 azar. Karınca gibi. Kımıldağı yok. Çalış çalış çalış. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin Cenab-ı Mevlam. Hani tırnaklarımın arasını örmüş. Yani tırnaklarım değil de şuralara. Şuralara. Bura ayrı. <laughs> Allah'ım ayrı bir yer gibi hissettim. Yani tırnağım neyim yok canım, hiç tırnağımı büyütmem. Şu eldivende buraları kararmış. Tamam, bugünlük bitti sayılır işimiz. Bakalım gün içinde daha neler çekecek. Orada dolaptaydı. Ben yukarıdan aşağı indim. Burayı süpüreyim diye engildiydim. Burada çekirge gördüm. Allah'ım bir büyük bir büyük kocaman. Bakın hele. Bismillahirrahmanirrahim. Süpüremedim burayı. Nasıl ötüyordu buymuş demek ki öten. Kış. Git. Kış. Kış, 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 kış. Kış. Neyse üstüme neyim zıplar. Allah'ım. Bayağı tam bir barnak, kocaman bir barnak var ya, o kadar.
Sana zarar verir miyim annem? Bahçeden getirmişsin demek ki el arabasının içinde. Kabakların içinde geldi yani, Allah'ım tüylerim ürperdi. Tepsimi şimdi götüreyim. Burayı da bir süpüreyim. Şöyle işi bitirdik. Dünkü yaptırdığımız kıymalı vardı. Etli ekmek diye mi geçiyor ki bu?
Etli ekmek bu. Normalde etli ekmek.
Etli ekmek. Azıcık ısıtacak. Nasıl acıktım valla.
Konya'da etli ekmek. Başka yerde kıymalı pide. Öyle. Bizim burada da kıymalı.
Az az koy da az yerik bence. Çok yemezdik.
Ben yerim hatun, ben acıktım.
İyi hadi bakalım. Fırına koyalım da ısınsın. Ondan sonra bize afiyet olsun.
Oğlum sen kaç dilim yiyin?
Bir iki. Bir iki anca yerim o zaman.
Tamam o zaman. O zaman şunu koyayım.
Pek yemem, canım istemiyor daha.
Sen iki tane yersen tamam. Ben şunları yerim geri kalanını. Sabah kahvaltı yapmadım mı ben?
İyi, afiyet olsun. O zaman biz yemeğimizi yiyelim. Şöyle videomuzu da çekelim. Ece ucundan da yanmış bari.
Olur, o kadar olur. O kadar kusur kadı kızında da bulunmaz derler, biliyor musun?
Son olarak da bacılarım şöyle bahçeye bir çukur kazdım. Daha tam kazamadım. Behlül Kayra'yı okuldan getirmeye gitti. O kazsın kalanını da, benden bu kadar. Bunu niye kazdın Rabiş diye sorarsanız biraz daha derinleştireceğim. Biz pırasayı gömerik. Toprağın altına gömerik böyle. Hem toprakta dura dura tatlanır. Hem de bembeyaz oluyor. Çilleniyor, çilleniyor, bembeyaz oluyor çıtır çıtır. Hem de hiç soğuk almıyor. Zaten pırasayı soğuk almaz ama kar falan yağdığı zaman yenmiyor. Biz böyle saklıyoruz pırasayı. Bazıları kendini gömüyor pırasanın, kulpları dışarıda kalıyor. Öyle de yapan var. Biz sadece toprağın altına böyle gömüyor, yatırıyor buraya. Üzerine toprak atıyor sıra sıra. Mesela bir sıra toprağın altını böyle pırasayı böyle dolduruyor. Ondan sonra üstüne toprak atıyor. Bir daha dolduruyor, yine toprak atıyor. Öyle yapıyor. Biz böyle seviyor. Yıllardır da böyle yaparız. Yani ebe ecdattan gördüğümüz bir şey. Bozulma, ondan sonra çürüme ihtimali hiç yok. 5. aya kadar da yiyor bunu buradan. Ama yeter, kazamadım. Pırasayı söküp getireceğim. Bunun videoyu da inşallah devamını getiririm hayırlısıyla. Şunlar da kabakların çiğleri, kuruları, kabakların kendi işte çekirdeğini aldım. Bunlar burada kuruyacak. Geri şiilere dolduracağım ben bunları. Telizlere dolduracağım. Fırına götüreceğim. Çok güzel yanıyor çıtır çıtır. Bunlar da değerlendiriyor tabii ki. Ben temizlerken Behlül getirdi getirdi. El arabasıyla buraya döktü. Bunları düzeceğim şöyle. İçini güneşe karşı döndüreyim. Daha güneşler var. Bu burada olsun, kurusun. Şunu da şöyle kazmaya devam etsin Behlül. Şimdi gelir. İyice Nazım bunun içini bir kazsın, çukurlaştırsın. Pırasayı gömelim içine.